altı Ekim tarihi içinde yaşadığımız bu güzel şehir ve tüm Türkiye için büyük önem taşımaktadır. İstanbul, ilk çağlardan beri bütün milletlerin iştahını kabartan bir yerleşim yeri olmuştur.
Benden önce de sana aşık olanlar vardı, benden sonra da oldular. Ne aşklar yaşandı sende, ne aşklar son buldu yine sende.
Seni görüyorum yine İstanbul, gözlerimle kucaklar gibi uzaktan. Minare minare, ev ev, yol meydan.
Bu sabah yağmur var İstanbul'da. Gözlerim dolu dolu oluyor bilinmez niye. Anne sözü dinler gibi masum.
Dünyada tek devlet olsaydı başkenti İstanbul olurdu. Napolyon, on sekizinci asrın sonları.
Si el mundo fuera un solo estado, Estambul sería su capital.
İstanbul, rüzgar rüzgar sevdiğim, kah bir lodos denizlerden esen, ılık mı ılık, kah ustura gibi deli bir poyraz. Bırak saçlarını rüzgarlarına İstanbul'un, bu şehirde aşksız ve rüzgarsız yaşanmaz.
Etraf alacakaranlık, köprü açıktır henüz. Bir gün sabah sabah kapıyı çalsam, yolculuğum uzun sürmüş oldukça. Gece demir köprülerden geçmiştir tren. Dağ başında beş on haneli köyler, telgraf direkleri yollar boyunca koşuşup durmuş bizle beraber.
Bugün güzel şehrimizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksanıncı yılını kutluyoruz. Bir kez daha bizim burada özgürce, hiçbir ülkenin boyunduruğu, baskısı altında olmadan yaşamamıza vesile olan Ulu Önderimize ve şehitlerimize şükranlarımızı sunuyoruz.
I'm listening to Istanbul, my eyes closed. First gently blows the wind, ever so slowly sway, leaves on trees, away, far, far away. Never ceasing vows of water boys. I'm listening to Istanbul, my eyes closed.
Hatıralar tarihin küllerini savurur. Kadın gibi, kısrak gibi sarılayım gel ince beline. Yarim İstanbul, gel öpeyim gerdanından. Sevgilisini İstanbul'la özdeştirmiş, belki de İstanbul'a aşık olmuş şair. Levent Yüksel de ne güzel seslendirmiş.
Saçlarını dağıtır rüzgar yedi tepe üzerinden hatıralar tarihin.
Küllerini savurur. Kadın gibi, kısrak gibi sarılayım gel ince beline. Yarim İstanbul, gel öpeyim gerdanından.
Yerli yerinde duranca bu şehir, daha çok şairler, yazarlar, müzisyenler bu şehirden beslenir. Birçok edebiyatçıya, politikacıya, devlet adamına, sanatçıya ve milyonlarca ziyaretçisine ilham kaynağı olmuş bu muhteşem şehrin sizlere de aynı güzellikleri yaşatmasını dileyerek programımızı sonlandırıyoruz.